Merhaba değerli futbol severler. Türkiye'deki depreme dünyadan yardımlar eksik olmuyor ve şu anda Borussia Dortmund depremzedeler için forma satışına başlıyor. Bundesliga takımlarından Borussia Dortmund ligin yirmi birinci haftasında Hertha Berlin'e karşı karşıya gelecek ve maçta futbolcuların giyeceği özel tasarımlı siyah renkli formalı Kahramanmaraş merkezli depremde zarar görenler için açık arttırmada satacağını duyurdu. Alman kulübünden yapılan açıklamada depremzedelere bir kez daha yardım etmek için on dokuz Şubat Pazar günü Hertha Berlin ile yapılacak karşılaşmada oyuncuların giyeceği özel formayla açık arttırma çıkaracağının haberini verdiler. Taraftarların Türkiye'de ve Suriye'deki insanlara yardım etmek için bağışta bulunmaları için de çağrı yapıldı.